Herkese merhaba. Serpil Çakmaklı Fan Club ve Oya Aydoğan Fan Kulüpleri olarak, yani Fan Kulüpler Konfederasyonu olarak bir sosyal sorumluluk kampanyasıyla daha karşınızdayız. Bayramda, bayramda herkes, herkes yazar olsun, yazar olsun kampanyası. kampanyası. Eğer haber yazarı olmak istiyorsanız bayramı bayram yapan konulara değinmelisiniz. Sahibinden kaçmış bir dana size istediğiniz malzemeyi verecektir. Unutmayın, vatandaşın sağlığı da sizin elinizde. Bayramda ne kadar tatlı yenmesi gerektiği gibi kritik konular ülkeyi bir felaketten uzak tutacaktır. Şöbiyet bayramı kana buladı. Acı baklava bilançosu. 15 ölü, 27 mide fesadı. Bir dizinin bayram bölümünü yazmanın da ince püf noktaları vardır. Karakterinizin marjinal bir yaşam tarzı olsa bile Bayramda kan kusturduğu büyüklerinin elini öpmesi, bir günlüğüne olsa bile kötü olduğunu unutması, izleyicilerinize bayramın geldiğini müjdeleyecektir. Ürününüz ne olursa olsun bir reklam yazarı olarak sorumluluğunuzu bilmelisiniz. Yaşlı bir çifti ziyaret eden aile temalı bir reklam, tüketiciyi kolaylıkla tavlayacaktır. Düzer oğulları forklikle, yolları dümdüz edin, Bayramda sevdiklerinizle kucaklaşalım. Eğer bir televizyon yazarı olacaksanız, Türk Sanat Müziği eşliğinde havada dans eden şekerlerle dolu bir separatör hazırlamak zorundasınız. Unutmayın, bayram separatörü olmadan kimse bayramın geldiğini anlayamaz. Sosyal medya yazarı olmak istiyorsanız, marjinal tavırlar takipçi sayınızı artıracaktır daha az evvel yediğiniz bir buçuk beyti sindirmeden zavallı hayvanları kesiyorlar şeklinde bir tweet atmanız sizi duyarlı ve aykırı gösterecektir. <laughs> Bayramda yazar olmanın en kolay yolu SMS yazmaktır. Şimdi mobil telefonunuzu çıkarın ve etrafınızda ne kadar çok yazar olduğuna bizzat şahitlik edin. Benim ömrümde ırmaklar vardır. Sularında hayallerini yüzdürdüğüm. Benim ömrümde sevdiklerim vardır. Bayramlar ayrı geçince üzüldüğüm. Bayramınız, Bayramınız kutlu olsun. olsun.